Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İngilizceyi telaffuzuyla öğren adlı ders videosunu sunacağım. Burada arkadaşlar should, meliyim, malıyım gibi ifadeleri içeren bir anlamdadır. Should. I should go, gitmeliyim. Gidersem iyi olur. Gideyim. I should go. He should sit, oturmalı, o oturmalı. O otursa iyi olur. Oturmalı. He should sit. I should read, okumalıyım. Okursam iyi olur. Okuyayım. I should go. He should sit. I should read. Değerli arkadaşlar, should, meli, malı anlamını taşıyan must'ın daha yumuşak, daha nazik, bazen de tavsiye içeren anlamını kendisinde gösteren bir kelimedir. Bunlara modal verbs denir İngilizce'de. Ama biz gramerden çok anlamına bakalım, kullanımına bakalım. You should win, kazanmalısın. You should win. Kazanmalısın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 öbekten oluşan cümlemiz. You özne, should yardımcı fiil, win ana fiil. We should see, görmeliyiz. We should see, görmeliyiz. You should eat, yemelisin. Yersen iyi olur. Tavsiye şeklinde arkadaşlar, nezaketen zorundalık bildiren ifadelerin daha yumuşamış halinde should kullanılır. I should go because my children are waiting me. Gitmem gerek. Çünkü çocuklarım beni bekliyor. Demek istediğimizde should kullanırız. I must go because tomorrow I have to work dediğimizde ise arkadaşlar gitmem gerek çünkü yarın çalışmam lazım. We should play, oynamalıyız. We should play together. Biz oynarsak iyi olur. He should earn, kazanmalı, o kazanmalı. Earn arkadaşlar win'den farklı olarak para kazanmak anlamındadır. Win ise bir şeyi kazanmak, bir oyunu, bir müsabakayı, bir yarışmayı. You should run. Koşmalısın. Koşman gerek. Koşarsan iyi olur. You should run. We should play. He should earn. You should run. Biz, we demekti. He öznenin üçüncü tekil şahıs erkekler için ve you da sen demekti. Bunu biliyoruz.
Şimdi de arkadaşlar am is are'ın to be fiilinin geçmiş zamandaki hali, past tense'deki hali. Was, were. Ona bir bakalım. I was angry. Ben kızgındım. I was awake. Ben uyanıktım. I was bored. Ben sıkılmıştım, canım sıkılmıştı. Hepsinde was kullanılıyor arkadaşlar. I am angry, ben kızgınım. I was angry, ben kızgındım. I am awake, ben uyanığım. I was awake, ben uyanıktım. I am bored, ben sıkılıyorum. I was bored, ben sıkıldım. Şeklinde tercüme edersek doğru ifadeyi kullanmış oluruz. Evet dostlar, was, were ile ilgili cümlelerimiz devam ediyor. I was dizzy. Başım dönüyor. Dizzy arkadaşlar başı dönmek, fizzy de başı dönmek. I was drunk. Sarhoş idim, içtim. Drink içmek, drunk içmiş olarak sarhoş olmak. I was fired. Kovuldum. İşten kovulmak arkadaşlar, fired. Yani ateşi başına düşüyor ve işten kovuluyor. Fired. Yanıyor yani. Hani mızıkçılık yapınca yanarlar ya. İşte aslında İngilizce'de mantalite olarak bütün diller birbirini destekler arkadaşlar. I was fired. İşten kovuldum. Bir insan niye işten kovulur? Mızıkçılık yaptığı için, yandığı için tabiri caizse. I was dizzy. Başım dönüyordu. I was drunk. Sarhoştum. I was fired. Kovuldum. Değerli arkadaşlar, bu ders videosunu gece çekiyorum. Ses tonumda düşüklük varsa kusura bakmayın. Devam edelim. I was fired. Kovuldum dedik. I was hired. Hire arkadaşlar. Hire. Hayra geliyorsun. Böyle düşünün. Gerçekten bu kelimeleri bu şekilde hafıza tekniğiyle ezberleyebilirsiniz. I was hired. İşe alındım. I was fired. Kovuldum. I was lucky. Şanslıydım. I was fired. Kovuldum. I was hired. İşe alındım. I was lucky. Şanslıydım. Yesterday I had to discuss with my boss. That's why I was fired yesterday. Dün patronumla kavga ettim. Ondan dolayı kovuldum. Today I solicited or ya da today I have solicited to a job, a work. That's why afternoon I was hired. İşe alındım. Şeklinde bir örnek vermeye çalıştım. Umarım anlıyorsunuzdur. Değerli arkadaşlar, have to zorundalık bildirir şu anki zaman için. Must'ın daha sert halidir.
I have to go demek istediğimizde gitmek zorundayım. Ama bir de past tense hali var. Yani past perfect tense. Gitmek zorundaydım. Had to. I had to go. Gitmek zorunda idim. Ya da gitmek zorunda kaldım. I had to see. Görmek zorundaydım. I had to eat. Yemek zorunda kaldım. Şöyle çevirelim cümleyi. I had to go there. Oraya gitmek zorundaydım. I had to see you. Seni görmek zorundaydım. I had to eat this food. Bu yemeği yemek zorundaydım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dili geçmiş zaman şeklinde had to'yu zorundalık olarak ele aldık. Şimdi de arkadaşlar yine fiillerimiz var. O fiillerle devam edelim. I had to say. Söylemek zorundaydım. I had to say true. Doğruyu söylemek zorundaydım. I had to ask. Sormak zorundaydım. I had to show. Görmek, daha doğrusu göstermek zorundaydım. I had to show my all money. Bütün paramı göstermek zorundaydım. I had to ask which questions I have. Ne sorulara sahip olduğum, hangi sorulara sahip olduğumu sormak zorundaydım. I had to say you that you are not handsome. Yakışıklı olduğunu sana söylemek zorunda, yakışıklı olmadığını sana söylemek zorundaydım. Şeklinde örneklendirme yapabiliriz dostlar. Have to şimdiki zaman için zorundalık, had to geçmiş zaman için. Bu arada arkadaşlar parantez içerisindeki telaffuzlarıdır, okunuşlarıdır, unutmayalım. I had to beat, dövmek zorunda kaldım. Beat, to beat, dövmek. To talk, konuşmak. To come, gelmek. To play, oynamak. Had to zorundalığın geçmiş hali. O zaman I had to beat, onu dövmek zorundaydım demek istediğinizde I had to beat him. I had to talk with you. Seninle konuşmak zorunda kaldım. I had to come to you. Sana gelmek zorundaydım. I had to play with my toys. Oyuncaklarımla oynamak zorundaydım. Şeklinde düşünürsek arkadaşlar güzel örneklendirmeler olmuş olur. Şimdi tekrar edelim. Should'u öğrendik. Meli malının yumuşak hali, nazik hali. Had to zorundalık bildiren, mecburiyet bildiren ifadelerde had to'yu geçmiş zaman adına kullanırız. Have to ise arkadaşlar şimdiki zaman için. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, buraya kadar olan ders videomuzda umarım faydalanmışsınızdır diyorum. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.
Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlardan tek ricam, destek amaçlı 50.000 olmak adına umarım kanala abone olursunuz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizin desteğiniz bizlerin video yapması, ders videosu hazırlaması ve moral motivasyon kazanması açısından önem arz etmektedir. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İzleyicilerimin %80'i abone olmayan izleyiciler, %20'si sadece abone olan arkadaşlar. Yani o %80'in %10'u dahi tekrardan abone olsa kanal büyük bir ilerleme kazanır diye düşünüyorum. Bu arada yorum yazmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. See you next time.